Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk inkılap ve ilkelerine, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Belediyenin en özel birimlerinden bir tanesi zabıtasıdır. Adaleti ve güveni tesis etmek zorundadır. Doğruluk ve dürüstlükten asla ayrılmadan görevini yapmak durumundadır. Kaliteden ve verimlilikten asla ödün vermeden bu kente hizmet edeceğiz. Şu an 413 bin insanımıza hizmet üretmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çok itibarlı meslekler Avrupa'ya gidiyorlar. İşte akaryakıt istasyonunda çalışıyor, bir pizzacıda çalışıyor. İşte yani niye bizim memleketimizin çocukları Avrupa'nın kapılarında gelecek umuduyla beklesinler? Ben istiyorum ki ya bu memleketin kaynakları da enerjisi de bize yeter ama işte liyakatli hem kadrolar olmalı hem liyakatli siyasetçiler olmalı.